Oy. <laughs> Uzun zamandır şurada oturup da sizinle bir şeyler paylaşmadım. Ee, ilk videolarımı burada atmıştım. Ee, ikinci İkiz Alev yolculuğunun başlangıç videosunu anlatmaya başladığımda da burada oturmuştum. Ve şimdi hepimiz zorlu süreçlerden geçiyoruz. Ne zaman kolay süreçlerden geçtik Selin derseniz <laughs> hayır geçmedik. Arada bir nefes alıyoruz, evet, ama sonrasında tekrardan bir imtihana, bir sınava tutuluyoruz. E, bunun farkındayım. E, iki haftadır sizlere hiç ulaşmadım. E, danışmanlık haricinde canlı yayınlarımı açamadım. İşte videolarımı çekemedim. E, çünkü bir zikir olayım vardı ve zikir olayımı bitirmem gerekiyordu. Tam retro dönemi dedikleri astrolojilere bakarsak eğer, oradan konuşursak. Gökyüzü e, zorladı, yani zorladı. Hep şey derdim, gökyüzündeki bu kadar olaylara inanmıyorum. Rabbim nasıl imtihan ediyorsa o şekilde ama evet, beni biraz zorladı. Zorladığı bir süreçten geçiyorum. E, hiç sizi size anlatmadım. E, çünkü her zaman şunu söyledim. Siz bensiniz, ben de sizim. Bütün yaşadıklarınızı hissediyorum. Benim döngümde olanlar için söylüyorum bunu. Ee, zorlu bir süreçten geçiyoruz. Ee, nefes alamadığımız bir süreçten geçiyoruz ama bu öyle bir süreç değil. Hani bizi yıkacak, harabe edecek, işte e, geçmişteki sisteme döndürecek, ilk etaplara geri getirecek bir şey gibi düşünmeyin yani. Öyle bir duygu yok. Ama e, şöyle bu sefer bastırıyor Rabbim. Diyor ki e, ya bu zamana kadar bir şeyler yaptık. Evet yaptık. Hani seni her türlü denedik, sınava soktuk, ruhunu paramparça ettik. İşte seni diri diri toprağa gömdük. E, sonra tekrardan bir kendine getirdik. E, sen hiç ses çıkartmadın. Ağladın, üzüldün, sıkıldın, bunaldın. E, ama gene de bize amenna dedin. E, Rabbimin bütün kullanmış olduğu her türlü sisteme e, göre göre dedik ki mucize. Bu da mucize, bu da mucize, bu da Allah'tan. Bunu da böyle kabul ettik. E, hadi bu da böyle olsun. Tamam Allah'ım sen sabrı verdin. Hadi tamam biz zikir de çekelim. E, tamam dua da gönderelim. Biliyoruz sen e, bizleri özleyince, sesimizi özlediğin zaman kullarını imtihana sokuyorsun ki o kulum bana bir yalvarsın, bir dua etsin. Bir baksın bakalım hatırlıyor mu beni diyorsun. Evet, biz seni hep hatırlıyoruz ama. Ee, geçen hafta şiddetli değildi bu kadar. Bu hafta biraz daha şiddetli girdi. Hatta bir açılım yapmıştım ve çarşamba gününü söylemişti o açılımda. Biliyorsunuz ki ben de videolarımı sizler gibi sonradan izleyip tekrardan bir bakıyorum. Ben de nasıl bir süreçten geçeceğim, nasıl olacak, nasıl bir etaptayız, nasıl bir döngüdeyiz. Yolun yolcusuyum, hep dedim, üstad değilim. Sadece o kartları okurken Allah bir anda dillendiriyor ve ben her şeyi şakır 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 söylüyorum.
E, diyeceksin ki kartlara göre mi teslimsin? Yok, kartlara göre değil de gerçekten Rabbim o kartları <laughs> sisteme göre açtırıyor. Ben sizle bir sohbet ettikten sonra da farkındaysanız zaten kartları açtığımda aa bak ben bunu söylemiştim yapıyorum. Ee, çarşamba günüydü değil mi? Çarşamba günü en zorlu gündü. Ben bunu dün geceden yaşadım. Dün gecem çok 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 zorlayıcı bir geceydi ve çok danışanım e, ya da dostum, arkadaşım artık diyelim. Onlar dediler çok ağladık dediler. Ben de ağladım ama sebep yoktu yani, hıçkıra hıçkıra ağladım. Aslında sebep şuydu, yok ya sebep yoktu demeyelim. Rabbim bu süreçte sanki böyle e, bizi alıyor bir yola sokmaya, böyle tam böyle kader çizgisinin ortasında kaldım yani ve sizler de öylesiniz. Burada ama mantık çok devrede. Yani dişillik yönü değil de mantık çok çalışmaya başladı ve bu mantık bizi aslında belirsizleştiriyor. Ee, normalde net olmamız gerekirken, çünkü ben danışanlarıma da bu hafta şunu söyledim. Netlik demek kalbin ve aklın aynı anda bir bütün olarak tamamen teslim olması, birleşmesi demek. Ama bizim artık kalbimiz başka, mantığımız ise kendimize zarar vermekten yorulduğumuz bir süreci bize gösteriyor. Hani hep şey diyordum ya videolarımda, kul hakkı kul hakkı, alma verme dengesi. Yani en çok kendimize zarar verdiğimiz süreçte alma verme dengesini koruyamamamız. E bu süreçte şey düşünüyorsun artık ya, ben bu kadar zaman alma verme dengesi konusunda evet başlarda hiç veremedim ama ortalara doğru haydi bir şeyler yaptım falan. Ama sonlara doğru artık e, bir de sahte uyanışlar gelince, yani sahte adımlar gelince bir afalladılar, bir tökezledi benim bütün yani dişillerim. E, acaba da kaldılar. Bu sefer kendileri gerçekten acaba da kaldı. Ne yapmalıyım? Yani artık bu süreçten sonra ben ne yapmalıyım? Feshetme gibi bir hakkım yok. Ya tamam istersem evet feshediyorum ama gönlüm feshetmiyor, dilim feshetse de. E, feshetme hakkım yok. E tamam. E, git gidemezsin, kalkalamazsın. E, ortası yok. Karıştı. Bir şeyler var. <laughs> Hani bir adım geliyor ama gerçek bir adım mı? Onu bile artık bilemiyorsun. İşte e, gerçekten artık seviyor mu? E, sen sorusunu sormaya başlıyorsun. E, neden böyle? Yani niçin böyle oluyorların sorularını sormak seni tam sıkıştırdığı bir süreçten geçiyoruz. Ya elhamdülillah yani e, ben dün gece de böyle çok kötü oldum. Dedim ki biliyorum geçmişe hiçbir zaman dönmeyeceğim. E, yeni Selin de bu sefer olamıyorum. Arafta bir yerde kaldım Rabbim, yani ruhum arafta kaldı. E, ruhumu çıkartmıştım o arafta. E, ama sonra mantıkla devreye girince bedenim bile arafta kaldı. Ne yapayım, ne yöne gideyim? Yani ben de mi bu adımlara karşılık vereyim, yoksa hayır ya sen daha özüne dönmedin, dur bakalımı oynatıp da o dur bakalım kısmında mı kalayım? Burası çok sıkıcı e, bir süreçmiş.
E, diyorsun ki ister istemez ya tamam hani böyleyse evet tamam hani ben de bu süreçte bu şekilde kalayım. Hani ilerletmeyeyim. Aa, yok ama geri çekilirsem de olmaz. Yani ne kadar kafa karışıklık bir süreçten geçiyorsunuz bunun farkındayım. Ee, yeniler için söylemiyorum. Her daim şey diyorum yenilere, Allah yar ve yardımcınız olsun. Ee, daha durun diyorum, daha yanma kısmına geçmediniz, daha bir araştırma kısmındasınız, ben neyim kısmındasınız, bana ne oluyor kısmındasınız. Bir de bunun bir etabı daha var yani ya da bir döngüsü daha var ya da bir sınavı daha var. Orada bir yanıp tutuşacaksın, mahvolacaksın. E, bir özlem girecek, hasret girecek, gözyaşı girecek. Yani e, o gözyaşını dökmek hiç kolay değil. Seni yıpratan bir süreç yani. Ee, bilmiyorum yani e, evet bir tarot açılımı yapacağım. Evet e, kendisini merak ediyorum. Yani e, aklınızdaki kişi ne şekilde bir döngüden geçiyor? Nasıl? Ne durumda? Yani ne yapmaya çalışıyor? Nasıl bir imtihana soktu Rabbim onları? Sizler duyun, sizler görün istiyorum. Ee, ben şükürler olsun süreçlerini biliyorum. Elimden geldiğince de size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, ama danışmanlık alamayan insanlar var. Ee, danışmanlığım biraz farklı oluyor biliyorsunuz. Çok daha detaya, çok daha özele, bireysel olarak giriyorum her şeye. Ee, diyorum ya hep e, bu ne piyasa mı diyorlar, hani benim piyasaya girdiğim falan düşünüyorlardı ama e, inanın çok araştırmalar yaptım diyorum ya, ben kendime şaşırıyorum. İşte e, biliyorsunuz bunlar seanslara ayrılıyor falan. Hiç seansa meansa gerek yok. Ben hep diyorum ki yani bir seansta her şeyi kurtarıyoruz. <laughs> Yani ben bazen kendime de şaşırıyorum. Niçin insanları bu şekilde, yani işte yok doğum haritasına bölmüşler, işte yok tanışma faslı, işte aklındaki kişiyi bir kişiyi sor, işte bu kadarcık falan ücreti. Yok yani ben doğum haritasından tut bütün hayatına kadar giriyorum o insanın. <laughs> Ya biraz tuhaf geliyor yani gerçekten tuhaf geliyor. Birilerine el uzatıyorsan alma verme dengesi dediğin şey zaten alma verme dengeni koruyacak kadar bir miktar al tamamdır yani iş budur. Ee, sen başkalarına el uzattıkça Rabbim daha çok sınıyor zaten daha çok sınıyor, o da ayrı bir konu. Ee, benim görevim şükürler olsun ki böyle bir görevmiş. Ee, siz dişillere e, belki öncülük, belki yardım, belki sesimi duyduğunuzda rahatlama. Yani ben iki hafta gelemiyorum ya, ya da bir hafta gelemiyorum ya da bir gün gelemiyorum. Bana hemen diyorsunuz ki çok özledik. Hani neredesin, ne yapıyorsun, ne durumdasın? Evet sizler gibi aynı durumdayım. Arada bir gömülüyorum, arada bir kalkıyorum ayağa. E bu sürece alıştım ya. Hani benim için artık sıkıntı değil. Benim çünkü eril ve dişil dengem e, oturdu. Yani evet dişil dengemin çıktığı anlarım oluyor ama çok az oluyor artık. Fazla yapmamaya çalışıyorum.
E, gözyaşı dökmek benim için artık biliyorsunuz ki eskiden hep şey diye düşünürdüm, bir acizlik. Yani gözyaşı döken insanlara sinir olurdum. Yani niye, niye ağlıyor ki tarzında düşünürdüm. Hayır, onların ağlaması gerekiyor ve ağlıyorlarmış meğerse. Bu bir güçsüzlük değilmiş. Allah da bana dedi ki gel bakalım sen bu kadar güçlüydün. Ee, gel ben seni yıkayayım bir ikiz alev yolculuğunda. Nasıl ağlanıyormuş, nasıl nasıl da ağlanıyormuş gibi bir şey yaşattı bana. Arada böyle ağlıyorum. Ee, ama eskisi gibi böyle sokaklarda hüngür hüngür değil. Tut kendini dediğim kısımdayım. Ee, bazen işte kendimi gaza getirmekse diyorum ki yani bir sevgi mi? Ee, yani hayır ya yapıyorum böyle. Ee, sevmek onların yaptığı gibi merhametsizce acıtarak bir şey değil. Yani sevmek o kadar güzel bir şey ki o paylaşımlar, e, o bir arada olmak, o huzur, e, çıkarsızlık, e, menfaat uyanmadan, koşulsuz sevgi dediğimiz şey, öz sevgi dediğimiz şey buydu işte. E, buna geçebildik mi hepimiz, çoğumuz geçtik. Yani ben bazen ne diyorum, e, çok haber alamayan insanlar var ya da hiç görüşemeyen insanlar var. Ben diyorum ki arada yazabilirsin, bunu yapabilirsin. Hani tabii süreçlerine göre söylüyorum. E, kendini hatırlatabilirsin. Bak sen olsan da olmasan da fark etmez. Yani bu e, böyle bir şey, böyle bir süreç. E, ben varım. Yani seni her türlü sevdim. E, sevgi böyle kalpten kalbe gidebilen bir şey değil. Bir de bizler dişil e, enerjiler ama hani ikiz alev yolcuları için bunu konuşuyorum. Öyle herkesi kolay kolay sevmez. Kimseye de kolay kolay kapısını açmaz. Kimseye de inanmaz, kimseye de güvenmez. Ee, bile bile ateşe atarlar çoğu zaman kendilerini. Hayat yolculukları hep böyle olmuştur. E, hepsine danışmanlık verirken de hep böyle gözlemlediğim ve anladığım tek bir şey var. Diyorum ki gerçekten ben gibiler, ben de onlar gibiyim. E, hiç değişmemiş bu. E, ne kadar şu anda yıpransak da, e, üzülsek de, o kadar kötü süreçlerden geçsek de, kendimize geldiğimizde biz gene aynıyız ya. Hani ben onu diyorum, gene koşuyorsun, gene koşuyorsun. Hiç koşulmayacak insanlara bile koşuyorsun. Gene yardım ediyorsun, gene yardım ediyorsun. O kadar insana alma verme dengesinden bahsediyorsun. Sen yeri geliyor kendi alma verme dengeni koruyamıyorsun ki bunlar hepiniz için geçerli. O yüzden bu cümleleri kullanıyorum. Süreç e, sizinle hiç alakası yok. Bu süreç böyle olması gerekiyor. Ve on günlük bir sessizlik sürecini çok istedim hepinizden. Bu haftaki ve geçen haftaki danışanlarım hep bunu söyledim. on dokuz Ekim'e kadar dedim sakin, sessiz. Yani bir şeyler otursun, rayına otursun, senin düşüncelerin otursun, duyguların otursun. Sen zaten artık netsin, bir şeyleri biliyorsun. Ben hep dedim ya, işaretleri bir okuyun. Bin rakamlarına gelenler kendi eril dişil dengelerini tamamlamış oluyorlardı. İşte saatlerde çizgilerimizi görenler, ee, çok seni yönlendiren sistemler Rabbim senin önüne sundu. Ee, sen bu süreçtesin. Ee, sevgili e, benim döngümdekiler.
Yani e, o yüzden gerisi artık Allah'ın takdiri ve sen diyorum sessiz kalma kısmındasın. Yeni gelenler, yeni gelenler biraz zorlanacaklar. E, onlara da el uzatacağız Allah'ın izniyle hep birlikte. Çok sohbet etmek istedim sizle. Çok süreçleri anlatmak istedim ama e, sessiz olmak gereken bir kısımdaydık. E, gizemli olmanız gereken bir kısımdaydı. O gizem de şey, he, eril tarafı falan değil. Kendinize gizemli olmalıydınız. Artık kendinizi saklamalıydınız kendinize. Yani kimim, neyim, e, ne oldum, ne oluyorum, <laughs> nasıl olacağım kısmını zaten daha böyle Ekim'in başlarında anlattım size. Bu süreçlerden, bu döngülerden geçeceksiniz ve e, kendinizi bir sorgulayacaksınız kısmıydı bu. E, İlerliyoruz. Evet, e, bence güzel ilerleniyor. Sizler belki bu süreçleri kötü olarak algılıyorsunuzdur ama hayır, sizin için ruhunuzu rahatlatacak. on üçüncü dakikada bunu söylüyorum. Ruhunuzu rahatlatacak ve sizi tam doğru kararlar verdirecek bir süreçten geçiyorsunuz. <laughs> Ee, ya ben sizi çok seviyorum. Ee, iyi ki bu yoldayım. İyi ki bu yola girmişim. Ee, böyle bir yolda olabileceğimi e, çok zor inandım. Çok zor kendimi kanıtlamaya çalıştım. Ee, kendi kendime yani kanıtlamaya çalıştım. Acaba mı, acaba mı, acaba mı? Ama hayır, acaba değil, doğru bir yoldaymışım. Ee, umarım özlerine çabuk dönerler. Ee, ama inanın o kadar kolay olmuyor. Ee, çünkü biz o özü hep saklamışız. Onlar da o hep özü böyle gömmüşler. Yani biz o özü kaybetmeden hep ilerlemişiz hayatımız boyunca. Onlar onu kapatmışlar artık, yani olsa da olur, olmasa da olur sisteminde. Onu çıkartabilmek, Rabbim öyle bir sınaması lazım ki onları, ki öyle bir sınava da soktu zaten. Ama bir anlamaları lazım. Durgunluk sürecine geçirin. Biraz özgür bırakın ruhunuzu. Kendinizle kalın, baş başa kalın. Ee, düşünün, e, sorgulayın. Nereden nereye geldik deyin. Ee, ama gerçekten kendiniz için bir şeyler yapın. Artık yani e, eril taraf için değil de e, akışta kalın kısmı dediğimiz ya da off'a bağlayın. On off vardı ya hani bir dönemlerimiz. Off'a siz bağlayın. E, kapatın kendinizi. Off oldum deyin yani. <laughs> Ben off'um. E, sonrasındaki süreçlerde de e, bazen yani şunu demek istiyorum. Kendi hayatınızdan çıkın. Çıkın ve üçüncü göz olarak dışarıdan bakın. Ben e, bu insan benim karşıma geçip böyle oturup bu şekilde üzülüp ağlayıp anlatsaydı ona ne yol çizerdim, ne yapmasını isterdim, kendine ne kadar değer vermesini isterdim. E, şimdi kendime ne yapmalıyım? Kendinizi çok sevin. Çok az kısa bir video çektim. Ee, çok az bir konuşma yapmak istedim sizlerle. Güzel bir tarot açılımı yapacağım. Ee, hoş bir açılım olacak inşallah.
Hakkıyla bize gene duyursun. Ee, gene duyacaklarımızı bilelim. Evet, çok seviyorum. <laughs> Bunu söylemeyi çok çok seviyorum. Çünkü bu kelime o kadar değerli ki ve bunu insanlar kıymetini bile bilmiyor. Ve nasıl içten söylendiğinin bile farkında değiller. Ee, söyleyemiyorlar, acizler, korkuyorlar. İnsanları sevmeklerden, hayvanları sevmeklerden, sevmeklerden, lerden <laughs> gibi. Yani sevgi vermeye korkan çok fazla insan var. Aslında sevgi verseler çok güzel sevgi alacaklar. Bunu bir bilseler, e, karşılıklı bu hayat. Hani kimine göre kuantum sistemi. Ben de hep söylerim, kuantuma çok inanıyorum. O ayrı bir şey. Frekansa falan değil, heva hop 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 olaya falan değil ama kuantuma inanıyorum. Yani aslında frekans, Allah'a ettiğimiz duaya inanıyorum. Ağzımızdan çıkan sözlerin yaşanmadan e, gözümüzü kapatmayacağımıza inanıyorum. O yüzden siz hep olumlamalı düşünün, olumlu düşünün, güzel düşünün. E, huzurlu kalın. E, ruhunuzu sakin bırakın. Ağlarsınız da bu süreçte korkmayın. Bu süreç böyle bir süreç. Ağlama süreci, kendinizle barışma süreci. Bakalım ne olacak? Allah hayırlısını sunsun hepinize. Ee, şimdi ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Tarot açılımı yapacağım çünkü o yüzden.